Herkese
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES'te Türkiye Brezilya maçı yapacağız.
evet, Brezilya. Bugün Hüseyin oynayacak PES'i.
Evet. Bizi, bizim takımımız böyle.
Geçenki videoda ben oynadım. Bakalım yedeklerden adam koyalım. Kim var?
Yedeklerden Burak Yılmaz'ı son koyuyoruz.
Evet, şu an.
Benim burada en sevdiğim oyuncu Kerem.
Bence benim de Hakan.
Adamın kadrosuna bakarım.
Evet, bakalım rakibimizin kadrosuna. Şuna basıyoruz.
Oo, Neymar.
Yandık. Vinicius var mı? Arkadaşlar ben geçen baktım Vinicius'u bulamadım. Yok yok, Vinicius yok.
Vinicius yok.
Ve başlatıyorum.
Ve maç başladı. İnşallah yeneriz.
Arkadaşlar ben salona geçeceğim. Hüseyin oynayacak.
Evet.
Videoyu istediği gibi yapar artık.
Evet arkadaşlar, maç başladı. Neymar'ı birazcık yenelim diyoruz. Ve hemen başladık maça. Serdar Dursun'a başladık. Hakan Çalhanoğlu, Töçöz. Yazıcı, Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı döndü. Dönemedi. Döndü. Hadi be, alamadı. Uf, tö Töçöz. Kerem, o, Kerem, Kerem. Kerem döndü. Kerem. Kerem, Kerem. Kerem beni ala, aldırdı topu. Evet, Neymar, Neymar, Neymar'dan aldı. Demiral, Serdar. Serdar, Kerem. Kerem. Kerem, Kerem, Kerem. Hadi be Kerem, Marquinhos. Marquinhos. Hakan. Sever oraları. Vurdu. Hayır. Korner. Ha, sever oraları Hakan ama olmuyor. Şöyle bir attı. Çok attım ya. Hadi. Ha, nereye atıyorsun? Hayır. Marquinhos olmaz. Hadi Serdar. Alın o topu. Fabinho, Fabinho, Fred. Fred'den alamadı. Yusuf Yazıcı. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz. Cengiz pas. Serdar. Serdar. Yapma. Serdar. Arkadaşlar bir bekleyin.
Arkadaşlar Serdar'ı şimdi çıkaracağım. Ayaksız ya. Atamadı onu. Yani hayır bu değil. Hemen Burak Yılmaz'ı atalım. Tamam. Burak Yılmaz'ı ama şimdi atan Yusuf verdi Cengiz. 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 Cengiz hayır. Yazıcı Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı'dan aldı. Pardon Yusuf Neymar'dan aldı. Neymar, Neymar, Neymar. Neymar'dan aldık Mele. Ya, Yusuf Yazıcı. Verdi Burak. Burak. Hakan. Kerem, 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 Kerem. Kerem gidiyor. Kerem, Kerem, Kerem. Cengiz. Yusuf. Vurdu. Yusuf yapma. Yusuf Yazıcı. Yapma be. Çok güzel vurdu. Yusuf atamadı. Arkadaşlar kaleci vuruşu. Burak Yılmaz çabuk yanına git. Biliyorum Marquinhos atacağını. Hayır. Kerem. Kerem hayır. Fred. Ra Rah Ke Hakan Burak. Kerem. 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 Hadi be. Ederson. Hocam. Bitirme. Hadi be. İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda inşallah yeneceğiz.
Bir oyuncularımıza bakalım. Tamam iyi. Oyuncular iyi. Hemen ikinci yarıda devam ediyoruz. Brezilya Santra'dan başladı. İkinci yarıda. Evet. Melih. Melih al onu. Melih. Melih aldı. Cengiz. Yusuf Yazıcı. Yusuf. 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 Yusuf verdi. Burak. Burak'a gitmedi o top. Hakan. Hakan. Cengiz. Cengiz Burak. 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 Kerem. Kerem. Hadi be. Aldı. Burak. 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 Burak Yılmaz yapma. Çok iyi attı. Ama girmedi o, o top. Hemen Burak Yılmaz git. Yanına atacak adamın. Marquinhos. Marquinhos. Hakan. Hakan nereye kaydın? Kerem. Kerem'e sarı kart. Kerem sarı yedi. Arkadaşlar şimdi frikik atıyorlar. Kerem ya.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Hakan. Vurdu. Hakan! Çalhanoğlu. Attı mı attı. bir sıfır Türkiye. bir sıfır. Taptan attı taptan. bir sıfır. Türkiye yenilmez diyor.
After sixty-two minutes is number ten, Hakan Çalhanoğlu.
Evet arkadaşlar şimdi Alexander'ı aldı. Nereye kayıyorsun Burak? Cengiz. Cengiz alamadı. Burak.
Evet. Neymar, Neymar. Neymar'dan alırız onu. Aldı. Yusuf. Bura. Yusuf. Yusuf. Cengiz Ünder. Cengiz. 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 Nereye atıyorsun Cengiz? Evet. Alın o topu. Aldı. Bura. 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 Kerem. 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 Kerem hocam. Neymar. Neymar'dan aldı. Melih. Hocam. Hayır. Hayır. Rıdvan Yılmaz beşlik yeri nasıl? Hayır. Hayır. Ha yes. Atamadı be. Devam ediyoruz. Kaleci vuruşu. Uğurcan verdi Melih. Melih. Cengiz. Hemen. Ama orada kimse yok. Evet, Cengiz alamadı. Ha. Melih. Hayır. Hayır olmaz. doksan artı iki. Bura. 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 Ye, maç bitiyor. Türkiye bir sıfır yeniyor Brezilya, Bre- Brezilya'yı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.